There's no limit, feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beats
Tamam, şimdi çözdüm.
always louder like
Ay, şarkı da bitti. Ee, bilgisayardan çoklu konuk aldığım zaman müzik açamıyorum. Müziğin sesi gelmiyor. Yasin Bey, çok teşekkür ederim. Serdar, e, Reis, Ben Beyto, Niloya, e, İlker, birisi de dur bakayım. Yasin Bey, Aleyna, çok teşekkür ederim. Bir de motor gelmişti.
Baby, you're perfect for me. You are my gift from heaven. This is the greatest story of all times. We met like in a movie, so meant to last forever. And what you're doing to me feels so fine. Angel, I wake up and live my dreams endlessly. Crazy for you. Can you feel the rhythm in my heart? The beats going boom, bang, bang. Always louder like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beats going boom, bang, bang. Always louder like there's no limit. Feels like there's no way back. Baby, I read all answers in your exotic movements. You are the greatest dancer of all times. You make me feel so special. No one can kiss like you do, as if it's your profession. Feels so fine. Angel, I wake up and live my dreams endlessly. Crazy for you. Can you feel the rhythm in my heart? The beats going boom, bang, bang. Always louder like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beats going boom, bang, bang. Always louder like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? Can you feel the rhythm in my heart? The beats going boom, bang, bang. Always louder like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beats going boom, bang, bang.
Out like there's no limit, feels like there's no way back. Always out like there's no limit, feels like there's no way back. Always out like there's no limit, feels like.
Tamam, bir yağlarımızı erittik. Yağlarımızı erittik canlar. Geldim geldim geldim. Geldim geldim geldim. Geldim. <clears throat> Ben sıralamayı göremiyorum. Ay çok heyecanlı. Geldim geldim geldim. Bir de Arap varsa geçmek zor olur bence. <laughs> İsmail Bey teşekkürler. <clears throat> S A. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Çok iyi ki varsınız. <clears throat> O zaman hadi bir Sertab Erener aşk, çok uzun zaman oldu. Neredeyse bir aydır söylemiyorum herhalde. Bir yapalım bakalım. Sonra yine hareketli yaparız. Aşk kaç büyümden, aşk dön ölümden, sebepten gel gir dünyama. Aşk dön ölümden, bir sebepten gir dünyama. Aşk dön ölümden, geç tenimden, gel gir dünyama. Bir mi olduk? Aşk yak gönülden, aşk geç tenimden, aşk sebepten gel gir kanıma.
Aşk dön ölümden, bir sebepten gir dünyama. Aşk dön ölümden, geç tenimden, gel gir dünyama. P K alamıyorum. İnanmıyorum ya. Yasin Bey çok teşekkür ederim. Arabayı kim attı? Samet Balıkçı teşekkür ederim. Arabayı kim attı? Aşk dön ölümden, bir sebepten gir dünyama. Aşk dön ölümden, geç tenimden, gel gir dünyama. İsteğim kapalı değil, bilgisayardan açtığım için P K yapılmıyor. <clears throat> TikTok Live Stüdyo'dan giriyorum, telefondan değil. Yasin Bey çok teşekkür ederim ya. Romeo mu attı? Romeo kim? Jet attım, araba değil. Yasin Bey çok teşekkür ederim. <clears throat> Destekler çok kıymetli. Küçük büyük bütün destekler için çok teşekkür ederim. Orhan sıfır yedi çok teşekkür ediyorum. Romeo kim? İlk kez duydum adını. Teşekkür ederim. <clears throat> O zaman Hande Yener'den Kavga etmez sever beni Romeo, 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 Romeo sabaha kadar. Hande Yener'in çok ilginç bir tarz yaptığı dönemin şarkılarından. O zaman Romeo'ya gelsin. Yasin Bey çok teşekkürler. Ne oldu?
Chat, bu şarkıda hepinize gelsin. Her şarkıda çok çok sevdiğim tatlı mesajlar var. Sevdiğimiz ya da sevmediklerimize göndereceğimiz. Gökçe F M'e hoş geldiniz. Sizin güzelliğinize chat. Zor musun güzelim, uzayıp gideyim. Boşuna beni hiç dans ettirme, kayıplara karışıp
Kokunu bırakıp beni bu gece hiç
aşka düşürme. O kurşun gözlerde ne saklı, kaçış yok, alkış var güzelliğine. Teslimiyetim geçmiyor niyetim, sardım güzelliğine. Yarını bırakıp şimdi tutuşalım el ele. Bayağı teşekkürler. O kurşun gözlerde ne saklı, kaçış haller var. Teslimiyetim geçmiyor niyetim güzelliğine. Güzelliğine. Musun güzelim, uzayıp gideyim. Boşuna beni hiç zor musun güzelim, uzayıp gideyim. Boşuna beni hiç aşk et. Romeo
Kayıplara karışıp kokunu bırakıp
Romeo şarkımızı dinlemiş.
Aşka düşürme.
O kurşun gözlerde ne saklı, Romeo
Var
güzelliğine teslimiyetim geçmiyor niyetim, sardım güzelliğine.
Yarını
Romeo
tutuşalım
el ele. O kurşun gözlerde ne saklı, kaçışta bir haller var. Teslimiyetim geçmiyor niyetim güzelliğine.
Geçmiyor niyetim
Güzelliğine. Teslimiyetim geçmiyor niyetim güzelliğine. Güzelliğine. Yo, yo, you got yo, yo, Çok teşekkür ederim. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. O güzelliğine. Son altı dakika. Ay çok heyecanlı. Ay bu rekabetli işleri hiç yapamıyorum. Neco teşekkür ederim. Bir de bu yanaktan bam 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 geri aldık baştan. Yine yine yerlere ser benim indere. Kıyamam sana ben tutuşur.
Kül olurum,
Sürerim halayı savaşır.
tuş olurum.
Yarısı hatırlatır bütün dikenleri. Yakışır bir gözyaşın geçersin elleri. Yarısı hatırlatır bütün diken. Teşekkür ederim.
Yakışır bir gözyaşın
Yeter. Hazır mıyız? Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama Yanına yanına al beni yanına,
çok çok. yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama
çok çok çok.
Çok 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 çok.
Olsun kapris yok. Bir de bu yanaktan bam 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 geri aldık baştan. Yine yine yerlere ser benim indere. Kıyamam sana ben tutuşur.
Kül olurum,
Sürerim halayı
savaşır uçuş olurum.
Yarısı hatırlatır bütün dikenleri.
Yakışır bir gözyaşım.
Neco teşekkürler. Romeo teşekkür ederim.
Hatırlatır bütün dikenleri.
Şimdi sizi göremeyeceğim.
Gözyaşım
Aslan kaplan gelmez inşallah. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
çok çok.
Çok çok.
Çok çok. Çok çok çok. Yarısı hatırlatır bütün dikenleri.
Yasin! <laughs> Bilerek mi yapıyorsun? Aslan mı geldi? Sesi de çıkmadı.
Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
Çok
Yasin!
çok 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 çok
Çok çok. Yasin Bey ne yaptınız? Hakkınızı nasıl öderiz efendim? Ne istersiniz? Buyurun. <laughs> Buyurun, buyurun. Hemen böyle diyesim geliyor böyle olunca. <laughs> Aa, o Ancuez'de bir fırtına koptu ki. Uuu! Birdeyiz. Ama iki dakika var. Bir şey olmaz değil mi? İnanamıyorum. Yasin Bey. Yasin Bey'in cool'luğuna ve destek olan herkese, izleyen, yorum yazan, bir gül gönderen herkese bu şarkının cool'luğuyla canınızı sıkanlara gelsin. Solumdan kalktım bu sabah, olamaz mı terslendim bakkala çakala, olamaz mı <laughs> kılıklılar belki beter oldum hiç uyutmadı belki hayatımın sen gerçeği. Tek taraflı olur mu yani bu işler, yüzde elli haksızlık payı. Ha babam dürter yok rahat uyku, mecbur kalkıp yakacaksın bir sigara, koyacaksın takkeyi. Son bir dakika. Kendine güvenen. Şu şarkıyla birinci olmamız yok mu? Ekran görüntüsü chat, inşallah oluruz.
Dönen namert çıksın biz de böyle bundan sonra.
Kafayı düzelttim senden sonra, kendime yararım İster gelirim hesap mı vereceğiz bundan sonra?
bundan sonra. ister gelmem,
Güvenen şöyle gelsin, bıraksın inadı bize gelsin, sözünden dönen namert çıksın biz de böyle.
Bundan sonra
kafayı düzelttim senden sonra, kendime yararım İster gelirim hesap mı vereceğiz
bundan sonra. ister gelmem, bundan sonra.
Marul mu geldi?
Evet gözümün.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Hemen alıyorum. Oldu mu? Aldım.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun ya?
Günaydın.
Günaydın.
Sen ne yapıyorsun? Bir oldun.
Bir oldum.
Hadi kutlamıyoruz mu?
Haydi kutlayalım.
<laughs> Hadi hadi parti.
Hadi parti. Ama müziğin sesi gelmiyor olabilir burada, dur.
Abi,
Geliyor mu?
nasıl ya? Bana müzik gelmiyor şu anda.
Gelmiyor değil mi? Konuk alınca ilginç bir şekilde müzik gelmiyor.
O zaman ben hiç bölmeyeyim, ben gideyim.
Bölme bölme. Şey yani gitme. <laughs>
<laughs>
Beraber bir olduk.
Şey diyormuşsun. Bölme hadi git.
Beraber bir olduk.
Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum bu arada.
<laughs> Ya çok teşekkür ederim arkadaşlar. Harika. Yedi mi olduk? Saçmalamayın. Troll yapmayın. Bir olduk tamam.
Ne yedisi lan? Tam bir, gir- bir girdim yayına biri oldun yazdı yukarıda.
Uuu, çok güzel. Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun?
İyi vallahi şimdi uyandım.
Şaka yapıyorsun.
Ee, Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Antalya'ya gelen arkadaşlarımız gidiyor yarın. <laughs>
Yordular mı seni?
Şimdi gelir yarın hepsi bir şeyler anlatır yayında.
Hadi bakalım.
Ya yarın açıyoruz bu arada.
Artık yarın dönüş yapın ya.
Evet evet. Yarın dönüyorlar. Allah'ıma şükürler olsun ki.
Ben de açmayacaktım yayın da artık bir yere gitmediğim için böyle kendimi ye- uyuyamıyorum öğlene kadar.
Vallahi ya. <laughs> Yani Gökçe sen de iyi ki gelmedin yani. <laughs> Emin emin ol sen de iyi ki gitmemişim diyorsundur yani.
Ya güzel eğlendiniz ya. Birkaç etkinlik tam benlik de aslında ama bazı etkinliklerde de ben ne yapacağım? Çok ben böyle havuzcu denizci değilimdir. Herkes çok sever ama ben de orada ne yapacaktım falan dedim hani izlerken. Ama güzel eğlendiniz ya valla. Bir de her yere İsmail amcayı götürdünüz ya, o en çok o hoşuma gitti.
Ya yok normal. Ee,
Bir de İsmail amca hepinizden çok eğlendi <laughs> bence.
babam babam benim en yakın arkadaşım ya yani şey değil so- sadece sosyal medyada öyle değiliz.
Yerim seni.
Ya da şey yani ekstra bir şey yapmadık ya. Hani arkadaşlarım geldi dedi. Normal e, gündelik hayatımızda yaptığımız şeyleri yaptık.
Evet.
Balığa gittik, denize gittik. Rafting'e gittiler bugün, ben gitmedim oraya. Keyifliydi yani.
Senin ilk videoların aklıma geldi. İlk videolarında sana böyle aşırı aşırı kızıyorken aklıma şu geldi. Şimdi babanın yerine koydum kendimi, tamam mı? Baban içinden diyordur ki Lan ne kadar ya. İyi ki böyle bir oğlum oldu da yani hayatımı bu kadar eğlenceli geçiriyorum. Yarın ne olacağı belli değil. Nerede bir torpil patlatır. <laughs> Çok güzel ya.
Ya şey işte eee, hani ben a böyle ailemi değiştireyim de ya da ekstra bir şeyler sarf edelim de video çekelim diye başlamamıştım ki. Aile böyleydi. Ben bunu videoya dökmüştüm. O yüzden daha keyifli oldu bizim için.
Kesinlikle.
Gökçe Sapanca'ya gittiği için arkadaşlar gelmedi.
<laughs>
Ben yayını sabote etmeyeyim. Öyle rastgele girmiştim. Sen müziğe devam et. Ben bir de yeni uyandım. Şimdi uyandım vallahi.
Ay tamam, hadi günaydın. Sen şimdi keyfine bak. Yayın açmazsın.
Tamam.
Sen de yarın başlarsın herhalde.
Yok yok, açmam.
Tamam. Çok selamlar.
Tamam.
Annene babana çok öpüyorum.
Hadi. Hadi benden de herkese çok aleykümselam.
Ee, Hayri'ye de çok selamlar Marulcan.
Benden de herkese selam. Herkese hayırlı geceler.
Görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay.
Ben de kalmasını isterdim de şimdi uyanmış. Nasıl çok havalı bir şekilde birinci olduk mu? Çok merak ediyorum. İkinci, üçüncü kimdi? Yarının fragmanı bu. <laughs> Yarının fragmanının müziğini verdim. Lanet olsun bu kafaya ya. Bilmediğim şey yok. Şu an havamız kalmadı. Havaya artık ihtiyaç yok. Birinci olduk. Birinci olduk artık. <laughs> Birinci olduktan sonra ben. Ya e, bir sürü ses yarışmasına katıldım. Orada da herkesin her zaman böyle havasından geçilmiyordu, tamam mı? Uyanıp lisede falan şeyi hatırlıyorum. Rakip solistler, hiçbir zaman tanışma yok, selam verme yok. Ben böyle geziyorum falan, asla falan. Böyle yapıyorlar. <clears throat> Em, çay olarak neyiniz var? Yani böyle bitki. <clears throat> Akşam bizim... Dur, bu başka bir şeydi, pardon. <laughs> Akşam bizim yayın şey sahne var da falan. Oralarda da hiçbir zaman cool değildim ben. Yani şarkıcıyız diye bizi cool sanıyorlar da.
Onur abi beni çok cool zannediyor. <laughs> Öyle zannetsin, öyle zannetsin. Mahir, hoş geldin. Şunu kapatayım. Ya ben buna asla alışamadım ya. Nasıl kapatacağım? Çoklu konuk yayınını sonlandır. Tamam. İki de kapatacağım dedim canlar. Sesi düzelt. Sesi düzelttim şu an.
Sen de aksiyonsuz yaşanmıyor aşklar.
Bu şarkıyı bitireyim kaçayım. Çünkü dört saat uyudum gerçekten.
Kendine güvenen şöyle gelsin, dile gelsin, sözünden dönen namert çıksın.
Şöyle gelsin bıraksın adı. Biz de böyle.
Bundan sonra kafayı düzelttim senden sonra, bundan sonra ister gelmem, bundan sonra
Senden sonra kendime yararım. İster gelirim. Hesap mı vereceğiz? Güvenen şöyle gelsin bıraksın inadı.
dile gelsin,
Sözünden dönen namert çıksın biz de böyle.
bundan sonra kafayı düzelttim senden sonra, kendime yararım
Bundan sonra ister gelirim, hesap mı vereceğiz?
ister gelmem, bundan sonra.
Bir, hayat senin hayatın. İki, vahşi biraz tabiatın. Sert lügatın, şiddetli tavrın. Huzur istedin ama yine bulamadın. Gül, her son bir başlangıç.
Sizi çok seviyorum.
Kolay ilişki gelmez işine.
Halil Çekirge teşekkürler.
Sakın üzme kendini.
Kendine güvenen şöyle gelsin bıraksın inadı.
Dile gelsin, sözünden dönen biz de böyle.
Namert çıksın.
Bundan sonra kafayı düzelttim senden sonra, kendime yararım bundan sonra. İster gelirim ister gelmem, hesap mı vereceğiz bundan sonra. Ne güvenen şöyle gelsin, bıraksın inadı, dile gelsin, sözünden dönen namert çıksın. Biz de böyle. Hmm, kafayı düzelttim senden sonra, kendime yararım bundan sonra. İster gelirim ister gelmem, hesap mı vereceğiz bundan sonra.
Sizi çok seviyorum canlar. İyi ki varsınız. İki buçuk mu dedim? İki buçuk. <laughs> Tamam tamam, sözümü yiyemem şimdi. İki buçuk demişim, tamam. Ana gidemedik. Trolledik gitti, yarısı gitti. <laughs> Gitti müdür bey, yarısı gitti. Gelin gelin, iki buçuk demişim, gelin. Aa, üç dedin diyenler yapmayın. Oh.